Yani 70 kiloydum ilk başladığımda, sadece 65'e düşebildim.
Hı hı.
Yani 2,5 senede bu bana çok az geldi. Daha sonra 3 ay önce ben şey aldım, savun eşofman aldım. Bunun da 5 kilo verdim.
Hı hı.
Yani ben su içmiyorum. Acaba buna mı bağlıdır? Yani abartılı bir yemek de yemiyorum.
Hı hı.
Migren olduğu için yani rejim de yapamıyorum.
Hı hı.
Ben size bunu sormak istiyorum.
Şimdi migreniniz olduğu için rejim yapamama, bir kere önce bunu açalım. Yani hastalıklarda diyet tedavisi diye bir şey vardır.
Evet.
Eğer siz bir beslenme uzmanından yardım alırsanız hastalığınızla uyumlu bir zayıflama programını mutlaka elde edersiniz. Yani Türkiye'de hastalıklarda diyet tedavisi, hastalıklarla diyet tedavisiyle birlikte zayıflama programları hazırlama bilgisine ve yetisine sahip meslek grubu beslenme uzmanlığıdır, diyetisyenliktir. O nedenle siz bu konuda çok rahat olmalısınız ve güvenle bir diyet uzmanına ulaşmalısınız.
Evet.
Bugün multiple sklerozis, epilepsi denilen hastalıklarla bile ya da bedensel, zihinsel özürleri olan bireylerde bile sağlıklı zayıflama programı uygulanabiliyor. O nedenle öncelikle sizin migreninizi tetikleyen besinlerin tanınması, bunların etken maddelerinin saptanması, bu etken maddelerin hangi besinlerin içerisinde bulunduğu konusunda bilinç kazanmanız, bu konuya hakim olanlar beslenme uzmanlarıdır.
Evet. Hı hı.
Mutlaka size en bilimsel, en sağlıklı yardımı olabilecek bireyler de beslenme uzmanlarıdır. Lütfen o konuda rahat olun. Yani migrenim var, diyet yapamıyorum diye bir şey yok.
Evet.
Ayrıca bahsettiğiniz spor salonu çalışmasının çok sık olduğu dikkatimi çekti. İki tip egzersiz vardır. Yine ben haddim olmayarak <laughs> çok kısaca özet geçmek istiyorum.
Evet.
İzometrik ve izotonik egzersiz. İzotonik egzersizde daha düşük kuvvette ve daha uzun süreye yayabildiğiniz egzersizlerdir.
Evet.
Örneğin